Selim'in Arabası. Selim günlerdir uyumuyor, hep yapmaya çalıştığı arabasını çalıştırıp çalıştıramayacağını düşünüyordu. Öyle büyük bir arabayı nasıl yapar ki bir çocuk diye düşündünüz değil mi? Haklısınız. Selim daha 12 yaşında bir çocuk. Ama arabada öyle benzinle çalışan, trafiğe çıkacak bir araba değil ki. Tahtadan ve Selim'e göre bir araba. Cihan dışarı çıkmak için hazırlanıyordu. Zil çaldı. Cihan, "Selim, kapıya bakar mısın?" dedi. Biraz sonra kapı yeniden çaldı. Cihan, "Selim!" Selim dalmıştı. Ne abisini ne de zili duyuyordu. En sonunda Cihan odasından çıkıp merdivenlerden indi. Selim'i salonda masa saatini açmış, içine bakarken buldu. "Selim, sen ne yapıyorsun burada? Duymuyor musun, deminden beri zil çalıyor." Allah Allah deyip kapıyı açtı. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin Uğur. Kusura bakma beklettim seni. Yukarıda hazırlanıyordum. Buyur, içeri geç, dedi. Önemli değil Cihan, dedi Uğur. Birlikte içeri geçtiler. Cihan, "Selim bak bu benim arkadaşım Uğur," dedi. Selim hemen masadan kalkıp yanlarına gitti. Hoş geldin Uğur abi. Nasılsın? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun bakayım? Uğur abisi, Selim hiç boş durmaz. Hep bir şeylerle meşgul olur. Tamir etmeyi çok sever mesela, dedi Cihan. Abi lütfen, dedi Selim. Yalan mı? Uğur, masadaki saat mi? Evet Uğur abi. Bozulmuş mu? Sanırım. İlk önce pilini değiştirdim. Baktım çalışmadı. Ben de içini açtım. Yelkovan ilerlemiyor. Sen mi yapacaksın peki? Uğraşıyorum. Aferin sana. Ne kadar güzel. Uğur, sen onun yaptığı arabayı görsen çok şaşırırsın. Gerçekten mi? Araba mı yaptın? Yok Uğur abi, daha bitmedi. Uğurcuğum, benim dedem marangoz. Selim onun atölyesinden birkaç tahta ve zımpara aldı. Bahçede yapıyor. Bakabilir miyim Selim? Daha ortada bir şey yok ama olur. Birlikte bahçeye çıktılar. Garaja doğru ilerlediler. Selim arabasının malzemelerini babasının garajında bırakıyordu. Garaja girdiler. Yerde çeşitli uzunluk ve şekillerde tahtalar vardı. Uğur, "Bunlar mı?" dedi. Evet onlar. Daha yontuyorum, şekil veriyorum. Yerde bulunan uzun tahtalardan birini eline alarak, "Bunu tam yuvarlak silindir haline getireceğim. Sonra da şu yuvarlak tahtalar var ya, onların ortasını uzun tahtanın ucu kadar kesip birbirine geçireceğim. Böylece ön ve arka tekerlek olacak," dedi Cihan.
Uğur, "Selim bu çok güzel. Daha şimdiden heyecan verici. Eğer tamamlayabilirsen arabanın radyosu benden," dedi. Selim çok sevindi ve teşekkür etti. Cihan ve Uğur Selim'le vedalaşıp çıktılar. Selim de eve girdi. Masa saatini yapmalıydı. Aslında arabasının yapımıyla da uğraşmak istiyordu. Ah, nasıl da unutmuştu. Ev ödevi de vardı. Hangi birini yapacaktı? Yarın okul var. En iyisi ev ödevini yapmaktı. Hemen odasına gitti. Defter ve kitaplarını çıkardı. İlk olarak Türkçe ödevini yapacaktı. Ödevi, acele işe şeytan karışır, acele giden ecele gider atasözlerini açıklayan birer kompozisyon yazmaktı. Başladı, sildi. Bir daha başladı, sildi. Aklına doğru dürüst bir şey gelmiyordu. Neyse, dedi. Anneme bir sorayım. Selim'in annesi öğle yemeğini hazırladı. Tam masayı kuracaktı. Bir de baktı ki masanın üstünde ne ararsan var. Tornavida, pense, makas ve bir sürü vida. Allah'ım, bu Selim'in işi olmalı diye söylendi ve masadaki döküntüleri alıp sehpaya koydu. Sonra da masa örtüsünü yayıp tabakları yerleştirdi. Selim'e seslenerek, "Oğlum, yemek hazır, gel." "Tamam anne." Selim aşağıya indi. Annesine, "Anne, Türkçe ödevimi yapmakta zorlanıyorum. Yardım eder misin?" "Ödevin ne?" "Acele işe şeytan karışır. Acele giden ecele gider atasözlerini açıklayan birer kompozisyon yazmak." "Peki sen düşündün mü hiç?" "Düşündüm ama aklıma bir şey gelmedi." "Peki bulaşıkları yıkayayım, yardım ederim." Selim'in aklında hep arabası vardı. Başka hiçbir şey düşünemiyordu aslında. Çok heyecanlıydı. Masa saatinin tamirini tamamladıktan sonra arabasının yapımına kaldığı yerden devam edecekti.